Herkese merhaba. Bugün bizler genelde evlilik göstergelerine bakarken dikkat etmemiz gereken ve bakmamız gereken yerlerden bir tanesi de haritalarda evlilik almuten gezegen hangisi? Haritada, natal haritada asaleti, temel asaleti nasıl? Yaptığı açılar nasıl? Bunları inceliyoruz ve evlilik hakkında öngörüde bulunmamıza yardımcı oluyor. Ama bu evlilik almuteni nasıl hesaplanıyor? Bugün bu videomda bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle evlilik almutenini hesaplarken hangi göstergelere bakıyoruz? Onlardan bahsedeyim. 7. ev girişi, girişi derken yani giriş derecesi, onu yazıyoruz. Ben o natal haritayı açtım, bir tane natal haritayı ve buraya o haritayla ilgili bulguları yazdım. 7. evin giriş derecesi 20 derece Oğlak Burcu'ymuş. 7. evin yönetici gezegenine bakıyoruz. 17 derece Terazi Burcu. Venüs'e bakacağız. Venüs her zaman ilişkilerde, ikili ilişkilerde aşk, sevgi gezegeni olduğu için Venüs'ü bu almuten hesaplamasına dahil ediyoruz. Venüs 11 derece Oğlak Burcu. Evlilik noktası. Evlilik noktasını hesaplayabiliyoruz. Bunu hesaplayan programlar da var. Programlardan da bakabiliriz. Kadın için ayrı, erkek için ayrı bir formülle hesaplanıyor. Evlilik noktası 14 derece kişinin Terazi burcu. Bir erkek haritası bu. Evlilik noktası da 14 derece Terazi burcu. Evlilik noktası yöneticisine de bakmamız gerekiyor. Evlilik noktası yöneticisi 11 derece Oğlak Burcu. 7. evin ilk üçlü yöneticisini de dahil edeceğiz. 7. evin ilk üçlü yöneticisi gündüz haritasında gündüz, gece haritasında gece olanı alıyoruz. Bu bir gece haritası olduğu için aydı üçlü yönetici. Ayı alıyoruz. Ay da 1 derece Aslan Burcu'na yerleşmiş. Bunların hepsini temel asaletler tablomuza göre hesaplayıp evlilik almütenini hep beraber bu harita için bulacağız. Başlayalım. 7. evin girişi 20 derece Oğlak Burcu. 20 derece Oğlak. Oğlak Burcu'nun yöneticisi Satürn. Satürn buradan 5 puan aldı. Yücelme yöneticisi Oğlak Burcu'nun Mars olduğu için yücelme yöneticiliğinden Mars'a da buradan bakalım hemen şuradan yine 20 derece Oğlak Burcu. Oğlak Burcu'na gelelim. Satürn burç yöneticiliğinden 5 puan alıyor. Mars'ta bakın bu tablomuza bakarak çok rahat bir şekilde bunları görebiliyoruz. Mars'ta Buradan 4 puan alıyor. Üçlü yöneticiliklerden üçlü yöneticiliklerimize bakacak olursak Oğlak Burcu'nun üçlü yöneticilikleri Venüs, Ay ve Mars. Üçlü yöneticiliklerden Ay, Venüs ve Mars'a üçer puan veriyoruz. Terim yöneticiliği 20 derece Oğlak Burcu'nun terim yöneticisi Venüs. Venüs'e buradan 2 puan veriyoruz. Dekan yöneticisi ise 20 derecenin dekan yöneticisi Güneş olduğu için Güneş'e buradan 1 puan veriyoruz. İkinci adım 7. ev yöneticisi 17 derece Terazi burcuymuş 7. ev yöneticisi. Terazi burcunun yöneticisi Venüs buradan 5 puan alıyor. Yücelme yöneticisi Terazi burcunun Satürn. Satürn buradan 4 puan alıyor. Terazi burcunun üçlü yöneticilikleri Satürn, Merkür ve Jüpiter 3'er puan alıyor. Merkür, Jüpiter ve Satürn 3'er puan alıyor. 17 derece Terazi burcunun terim yöneticisi Jüpiter. 17 derece Terazi burcunun terim yöneticisi Jüpiter buradan 2 puan alıyor. Dekan yöneticisi ise Satürn olduğu için Satürn buradan, bunu tabloya bakarak çok rahat görebiliriz. Buradan 1 puan alıyor. Devam edelim. Venüs kişinin haritasında 11 derece Oğlak burcu. Satürn yöneticilikten 5 puan alıyor. Mars yücelme yöneticiliğinden 4 puan alıyor. Üçlü yöneticilikler Oğlak Burcu'nun üçlü yöneticileri Venüs, Ay ve Mars 3'er puan alacak. Venüs, Ay ve Mars 3'er puan aldı. 11 derece Oğlak Burcu'nun terim yöneticisi Jüpiter 2 puan aldı. Dekan yöneticisi Mars ise 1 puan aldı. Gelelim dördüncü maddemiz. 1'i yaptık. 2, 3 ve dördüncü maddemiz evlilik noktası. Kişinin evlilik noktası 14 derece Terazi burcu. Terazi burcunun yöneticisi Venüs olduğu için Venüs buradan 5 puan aldı. Yücelim yöneticisi Satürn 4 puan aldı. Terazi burcunun üçlü yöneticilikleri Merkür, Jüpiter ve Satürn buradan 3 puan aldı. 14 derece Terazi burcunun terim yöneticisi Jüpiter 2 puan aldı. Dekan yöneticisi Satürn ise 1 puan aldı. Dördüncü maddemiz de bitti. Evlilik noktası. Bir de neye bakıyoruz? Evlilik noktasının yöneticisi. Bu kişinin haritasında Venüs olduğu için Venüs 11 derece Oğlak Burcu olduğundan dolayı 11 derece Oğlak Burcu'nun yöneticisi Venüs 5 puan, yücelme yöneticisi Mars 4 puan, üçlü yöneticilikleri Oğlak Burcu'nun Ay, Venüs ve Mars 3'er puan alıyor. 11 derece Oğlak Burcu'nun terim yöneticisi Jüpiter 2 puan alıyor. Dekan yöneticisi Mars 1 puan alıyor. Evlilik noktası yöneticisi de tamam. 7. evin ilk üçlü yöneticisi gece haritasındaysa gece olanı alıyoruz. Gündüz haritasındaysa gündüzü alıyoruz. 7. evin 20 derece Oğlak Burcu kesiyordu. Bakalım 20 derece Oğlak Burcu'nun üçlü yöneticilikleri neydi? Venüs gündüz üçlü yöneticisi, Ay ise gece üçlü yöneticisi. Ay'ı alıyoruz. Kişinin haritasında Ay 1 derece Aslan Burcu'nda. Aslan Burcu'nun yöneticisi Güneş 5 puan alıyor. Aslan Burcu'nun yücelme yöneticiliği olmadığı için bunu geçiyoruz. Üçlü yöneticilikler Güneş, Jüpiter, Satürn 3'er puan alacak. Ateş grubunun üçlü yöneticileri Güneş, Jüpiter, Satürn 3'er puan aldılar. 1 derece Aslan Burcu'nun terim yöneticisi Jüpiter olduğu için Jüpiter buradan 2 puan aldı. Dekan yöneticisi ise Satürn olduğundan dolayı Satürn buradan 1 puan aldı. Evet, bakalım unuttuğumuz bir şey var mı? Yok. Yaptığımız hesaplamalarda ne kullandık? Bir tablo ve temel asaletler, zayıflıklar tablosu. Her yerde bulabileceğiniz bir tablo. Bunu kullanarak aynı normal haritanın almuten gezegenini nasıl hesaplanır videomdaki gibi, orada daha detaylı bir video var, onu da izleyebilirsiniz. O videoda da göstermiştik. Burada da evlilikle ilgili noktalara bakarak evliliğimizin almütenini çok rahat bir şekilde hesaplayabiliriz. Ve bu haritada Satürn bu kişinin evlilik almüteni oluyor. Neye bakacağız ondan sonra? Satürn hangi burçta? Bu haritada Satürn terazi burcunda, biliyoruz ki yücelim konumundadır. Asaletine bakıyoruz. Yaptığı açılara bakıyoruz. Haritadaki ev yerleşimine bakıyoruz. Evlilik hakkında, kişinin evliliği hakkında yorum yapabiliyoruz. Bu videomda bundan bahsetmek istedim. Evlilik almuteni nasıl hesaplanır? Sizler de çok kolay bir şekilde hesaplama yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. İzleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.